Evet, direkt alıyorum. Neler var yani, direkt almıyorum ya. Önce bakacağım. Ben müşteriyim, önce bakmak istiyorum. Ya kırmızıyı sevmememe rağmen bunun kırmızı... Ay bir dakika, bu da çok hoşmuş. Neyse dur şunu bir alayım. Ay! Günaydın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Valorant'ta yeni map, yeni set ve yeni savaş bileti geldi. Ben şöyle sizlerle beraber inceleyelim. Kalktım sabahın köründe. Ben de ilk defa görüyorum. Videolarda bile seyretmedim, öyle söyleyeyim. Oh. Evet, öncelikle mağazaya bakmak istiyorum. Set çok güzel ya. Ben hiç hani şey yapmadan seti alayım. Set cidden çok güzel. Renklerine falan bakalım. Evet, direkt alıyorum. Neler var yani, direkt almıyorum ya. Önce bakacağım. Ben müşteriyim, önce bakmak istiyorum. Vandal çok iyi değil mi? Yani pembesi var ama pembesini kullanmam herhalde bunun. Bakayım şöyle bir. Oh, göstermiyor. Tamam, sıkıntı yok. Uğurluk fena değil. Kart omuna benziyor. Valla bir şey söyleyeyim ben size. Ben bir tek şeyi beğenmedim ya. Bıçağını beğenmedim. Niye bilmiyorum ama. Bulldog okey. Bunları yükseltecek şeyimiz var mı bizim? Var, idare eder. Alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Önce bir yükseltelim. Şöyle bir yükseltelim. Mesela bunu yükseltince ne oluyor? Işık çıkıyordur herhalde. Ya kırmızıyı sevmememe rağmen bunun kırmızı... Ay bir dakika, bu da çok hoşmuş. Neyse dur şunu bir alayım. Ay! Şimdi nesi vardı? Shorts'ı vardı galiba. Evet. Yani bunu yükseltmek isteyip istemediğime emin değilim. Çünkü ben short'u kullanmıyorum. Bence bu beklesin mi? Yani bu yükseltilir mi? Yükseltilebilir aslında. Aa, operatör. Operatör yükselteceğiz. Operatör yükselteceğiz. Ne yapıyorsun full ya? Şey değil mi? Operatör yokmuş aslında. Ben uyduruyormuşum. Kaplamayı kullan, hemen yüksel. Ya bitti bitti. Şeyim bitti. Radiant neydi bunun adı? Radiant midir? Ondan mı bitti?
Allah Allah, siyah çok hoşuma gitti ya. Ya bir de var ya yüzsüz gibi şey takmışım ya. Neydi bunu? Radyant dedim ya. Allah mı söyletti ki acaba? Şaka şaka. Pilat uğurluğu takmışım ya. Yemin ediyorum tam bir yüzsüzüm ya. <laughs> Bu mudur? Budur. Ya bunun rengini mi değiştirsek ki acaba ya? Ben bunun rengi çok fazla beğenmedim. Sanki gümüş. Gümüş gerdanında. Tutsaktı ben ellerinde. Şimdi savaş biletine bakıyorum. Savaş bileti çok güzel dediler bu sefer. Şimdi ben normalde savaş biletini şöyle alıyorum. Bitiyor. Bittikten sonra alıyorum. Neden? Bilmiyorum. Yani. Ama Yunus bana dedi ki sevgili editörümüz, alacaksın abla dedi. Yani alman gerekiyor dedi. Bitiremezsem yardımcı olacak mısın bitirmeme Yunus? Evet, böyle bir Guardian. Guardian. Ben beğendim. Bizimkiler beğenmediler ama ben hani kız olduğum için belki. Evet, şöyle bir teker var. Bu arada savaş biletini alma sebeplerim Radiant puanlarıdır. Öyle söyleyeyim. Kartlar böyle bir tık animemsi mi bu sefer? Bizimkiler gene Frenzy'yi beğendiler ama ben Frenzy kullanmadım. Hiç ilgimi çekmedim. Burada bir birimle şey Sage kartı var ya. Operatör üstadı. Benim ünvanım bu. Spreyler. Büyük koleksiyoncu kartı. Yani Ghost <coughs> bilemedim. Origami. Ya şeyin renk tonları çok güzel değil mi ya silahların? Bıçağı çok merak ediyorum. Sage yok, çok üzüldüm. Marshall. Yani. Biden artık sprey bunu kullanırım. Bu spreyi kullanırım ben. <coughs> Bu sprey bende. Ya şey Phantom'a baksanıza, güzel güzel güzel. Beğendim. Bu kartı kullanırım. Ben Sage seviyorum çünkü. Bu kartı kullanırım. Aa, Elektro Aşk Uğru. Bir dönem sürekli şey oynuyordum. Rainbow oynuyordum. Charm'lara hastaydım. Charm'ları çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir poligona girip silah denemek istiyorum. Müsaadenizle. Silaha bir bakmak istiyorum. Durum nedir? Nasıldır? Hangi rengini alalım? Sarıyı pek sevmedim gibi ama. Yani bu bıçak, bu renk 15 radyanit yalan oldu.
Ya şey güzel bu arada. Vurma hissiyatı güzel. Ben bu mermi şeyini kapatamıyor muyum ya? Bu ne ya, yanlış yaptım. Nerede vuramıyorum değil mi? Nerede vuramıyorum? Güzel güzel, ben bu arada sevdim. Başka neyimiz vardı? Burada yükselttik. Yunus bu arada çaktırmadan savaş biletini almadım bak, fark ettin mi? Bildiğiniz gibi Valorant'a yeni bir map geldi, Lotus. Ve Lotus'u denememiz için tam gaz modunda olduğu gibi böyle kısa bir mod yapmışlar. Map karışık biraz. Map cidden karışık yani. Bence iki tane falan <laughs> smoke Lotus olur gibi geldi bana. Bilmiyorum ama. Girmesi kolay, tutması zor gibi, saldırı haritası gibi geldi ama bilmiyorum. Ama denemek amaçlı sağa sola koşmak için şunu alabilirim ben gene. Bind'i özleyeceğiz. Gerçekten Bind'i konuşalım. Bind'i özleyeceğiz.
Ölürseniz yıkılırım bak.
Geldik.
O yüzden mortu çekmemeye çalışın, tamam mı?
Bunlar konuşmuyorlar ama olsun, bizim amacımız konuşmak değil. Bizim amacımız map'i göstermek. Map 3 site'dan oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A, B ve C. Haven'dan sonraki ilk 3 site'lı map oldu kendisi. Lotus map'i. Adı çok tatlı. Lotus çiçeği. Map çok karışık. Kafam karıştı.
Hızlı hızlı.
Hı.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Au!
Taktiğimiz belli.
Bana gelince
Önce biz onları vuracağız.
bu saçını mı?
Spike yerleştirildi. Yerdesin. Çekilin yoldan.
Ay çok korktum.
Düşman kaldı.
Çözdün.
Tim hazır. Alın size.
Ya Bağırıyorsun be.
Dolduruyorum. Peşlerini bırakmayın.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Gidiyorum.
Şok ver.
Ay tepeye takıldı pardon.
Az kaldı. Bu taraftan.
Oğlum kapıyı nasıl açıyoruz ya?
Hızlı hızlı.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
120 vurdum. Almında o bayağı.
Şurada.
Öldür öldür. Mal.
Spike A'da düştü.
Hadi bakalım. Yük kalmadı.
Sık oraya, Omen oradadır. Canı çok az onun.
Bir düşman kaldı.
Sağ taraftaydı diğeri de.
Ayakta kalan son oyun. Son 30 saniye.
Bura A. O'ya bak lan. A çok garip. Aa, buradan çıkılmıyor. Aa. Mecbur buradan yapacağız.
Çekilin yolumdan.
Gözleri
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ne yapıyorlarsa aynen devam etsinler.
Aa fil var. <laughs> Bu kadar şaşırdım ve sevindim, ben bunu bilmiyorum ama.
Dikkat!
Dolduruyorum.
Reis öldü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Tertemiz.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz.